Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kralın kasasında krallar gibi. Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmaya hazır mısınız? Arkanıza yaslanın, keyifle, atlamadan, zıplamadan videoyu izleyin derim. Bu videoda gündemimiz yine dolu. Bu videoda gündemimiz Türkiye Süper Ligi ile dolu. Trendyol Süper Lig'de artık son hafta heyecanı. Antalyaspor, Trabzonspor ve Kasımpaşa Göztepe karşılaşmalarını ele alacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu iki karşılaşmadan bir kupon çıkartıp tercihlerimi sizlere sunmaya, kazanmaya, kazandırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki maçlara geçeyim. Süper Lig'de süper heyecanlara geçeyim. Antalyaspor, Trabzonspor'la başlayalım. Bu arada Galatasaray Başakşehir karşılaşmasında da bir tahmin paylaşırız. Bu maçla ilgili de bir değerlendirmede bulunuruz dostlar. Onu da kupon dışı maç olarak, alternatif tercih olarak sizlere sunarız. 20.00'da Antalyaspor Trabzonspor'u konuk ediyor. Corendon Airlines Park'ta oynanacak bu mücadele. Trabzonspor'da, Antalyaspor'da ligi artık bitirmiş durumda. Süper Lig'de tek bir iddia var. Samsunspor'la Beşiktaş arasında 3. sıranın yarışı son haftada. Bunun dışında düşenler belli. Şampiyon belli, ikinci belli, beşinci belli. Üçüncü ve dördüncü son haftada belli olacak. Bakalım hangi takım UEFA Avrupa Ligi'ne doğrudan giderken hangi takım ön eleme oynayacak. Antalyaspor maddi krizler içerisinde bir sezonu geride bırakıyor. Emre Belözoğlu da yaptığı açıklamada buna değinmişti. Emre Hoca takımın önümüzdeki sezon 15-20 milyon euro civarında bir paraya ihtiyacı olduğunu, yoksa çok sıkıntılı günlerin Antalyaspor'u beklediğinden söz etmişti. Umut ediyoruz ki bu paralar bulunur ve Antalyaspor'da refaha kavuşur. Emre Hoca yola devam etmeyecek gibi görünüyor eğer bu bütçeler sağlanamazsa, ama öyle ya da böyle içeriden ya da dışarıdan Antalyaspor'a her zaman da destek vereceğim dedi. Tabi bunlar bir teknik direktörün olağan konuşmaları zaten, ayrılması muhtemel teknik direktörün olağan konuşmaları. Antalyaspor'da bu karşılaşmada kalede Abdullah görev yapacak. Savunmada Veysel, Bahadır ve Talison'dan oluşan üçlü bir hat bekliyoruz.
Kaljunski ve Erdal rakibin yanında solda Güray, sağda Bünyamin forma giyecek. Soner, Safuri ve Samudio ileride gol arayacak ayaklar olacak. Trabzonspor'da kaleye Taha'nın geçmesini bekliyoruz. Tandemde Salih ve Okay Yokuşlu. Solda Arif, sağda Malheiro ki Malheirio'yu gerçekten çok beğeniyorum. Lundstram ve Jabol'un önünde Edin Visca, Ozan Tufan, Zubkov ve ileri uçta Sikan gol arayacak gibi görünüyor. Muhtemel 11 şu anda bu şekilde. Ben bu karşılaşmada ligin en çok gol yiyen 3. takımı karşısında Trabzonspor'un atak ve açık bir futbol ortaya koyacağını düşünüyorum. Deplasman gole yöneleceğim. Deplasman 1.5 üst tercihi 1.77 oranı ile denenebilir diyorum. Kasımpaşa Göztepe ile karşı karşıya geliyor. 20.00'da başlayacak bu mücadele. 8. lig 9. maçı tadında bir karşılaşma diyebiliriz. Göztepe 47 puanla 8, Kasımpaşa 47 puanla 9. sırada. Kasımpaşa yine ligin en çok gol atan takımlarından birisi konumunda. Ligin en çok gol atan 3. takımı olarak Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ardından son haftaya giriyorlar. Ve aynı zamanda da en çok gol yiyen takımlardan da birisi konumunda, çok atıyorlar, çok yemeye de devam ediyorlar. Bu karşılaşmada da benzer bir senaryo bekliyorum. Kasımpaşa'da kalede Gianniotis. Taylan ve Opoku'nun savunma partnerleri olarak solda Yasin, sağda Espinoza. Orta sahanın önünde Cafu, Hajradinovic, Aytaç üçlüsü. Solda Can Keleş, sağdaki Can Keleş Beşiktaş'a da geri döner diye düşünüyorum. Bence çok önemli bir kanat oyuncusu. Beşiktaş'ta kendini göstermese de Karagümrük'te de Kasımpaşa'da da iyi işler yaptı. İleride de Nuno da Costa. Liş Göztepe'de kalede. Bokele, Helton ve Koray Günter üçlüsü yine savunmada. Miroshi Ahmet ikilisinin yanında solda Nilsen, sağda o gün. Tijanic, Kubilay ve Ramulo da gol arayacak ayaklar olacak gibi görünüyor muhtemelen. Bol gollü bir mücadele bekliyorum. Tipik bir Kasımpaşa maçı bekliyorum. Açık bir futbol bekliyorum. 2.5 üst bekliyorum. Devam edelim. Şimdi Antalya Trabzon deplasman 1.5 üst, Kasımpaşa Göztepe 2.5 gol üst dedik. Kuponumuz bu şekildeydi. Şampiyonun maçına da göz atalım. Galatasaray Başakşehir. 20.00'da şampiyon Galatasaray Rams Park'ta sahne alıyor. Bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Bu sezonu şampiyon tamamladılar. Fenerbahçe Hatayspor'a son olarak yenildi. Ya olacak iş değil. Ne denir ki? Galatasaray 92 puanla zirvede, Başakşehir 54 puanla 5. sırada olmayı garantilemiş durumdalar zaten. Başakşehir Konferans Ligi'nde ikinci eleme turundan katılacak ve 3 eleme aşaması, ikinci, üçüncü ve playoff 3 eleme aşaması oynayacak. 3 aşamada seri başı olacak ve lig tablosunda da kalırsa potansiyel birinci torba takımı olarak dikkat çekecek temsilcimiz.
Başakşehir'in yolunun açık olduğunu düşünüyorum Avrupa'da. Gruplara, lig aşamasına kalacaklarını düşünüyorum Avrupa'da. Tabii Galatasaray'da Muslera, Mertens veda edecek isimler takımı. Muslera efsanevi bir Galatasaray kariyerini geride bırakıyor. 2011-2012 sezonunda Sarı Kırmızılılara imza atan Muslera 2024-2025 sezonuyla formasından ayrılıyor. Forma emekli edilir mi? Bir numara emekli edilir mi acaba? Zor tabii. Mertens de 3 yılda 3 şampiyonluk yaşadığı Galatasaray'a veda ederken Osimhen'in de yine son maçı olabilir. Başakşehir'de de Krzysztof Piątek'in durumu gidecek gibi görünüyor. Bunun dışında tabii veda edecek isimler orada da olabilir. Yine bol gollü tempolu bir maç bekliyorum. Kornere yöneleceğim bu kez. Bir taraf Deniz ve Burniç'le, diğer taraf Barış Alper'le, oynarsa Ahmet'le ve Osimhen'in etkinliğiyle köşe gönderini sık sık ziyaret edecektir diye düşünüyorum. 8.5, 9.5 korner üst tercihlerini bu maç özelinde ön plana çıkartabiliriz. Alternatif tercih olarak kuponlarınıza sunabiliriz dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Tahmin Kralı YouTube kanalında kalın.